üç yüz seksen T L. üç yüz seksen T L bulmuş. İnsan nasıl çalışıp da kazanıp da evine götürecek? Erkek tarafı düşünmemesi gerekiyor.
Hayır o yüzden tamam.
Akıllı patron.
Şu an un dört yüz lira ama un, un da bulamıyoruz. İşte bir, bir günlük unum kalmış.
Muhakkak.
Sıkıntılarımız bu yirmi günden beri un bulamıyoruz. Dört tane fabrikayı aramışım. Dördü de diyor ki şu an un yok. Biri birini bana on tane, beş tane, dört tane, sekiz tane bu şekilde oyalıyor beni dört fabrika.
Yani günübirlik.
Günübirlik aynen. Bu yirmi gündür. on tane, on beş tane, on iki tane, on üç tane. Şu anda bende içeride sekiz tane. Ya var ya yok.
Tamam, onu biliyoruz. Evet.
Vallahi un bulamıyoruz.
Nasıl bulamıyorsun?
Piyasada un bulamıyoruz. Bulduğumuz zaman da üç yüz elliden aşağı üç yüz yirmiden bulamıyoruz.
Bu devletin verdiği
Un gelmiyor bize.
gelmiyor.
Ha, bulamıyoruz ki onu, onu bulamıyoruz biz. O devletin verdiği unu bulamıyoruz.
Şimdi
Un, un çok yükselmiş e, başkanım.
hı.
Yani üç yüz seksen dört yüz lira olmuş şimdiki un.
On. Şimdi ne kadar un var sende?
Şimdilik bu tek var. Bugün yeter mi yetmez mi onu da evet.
Yani bir, bir günlük un var. Nasıl temin ediyorsun onu?
İnan başkanım, yani bitiyor, parasını ya veriyorum ya vermiyorum. Ardından e, yani bir içeri bir dışarı artık verebiliyorum.
Yani dört torba, beş torba olarak veriyor.
Eskiden o öyledir. Eskiden uncunun parası bizde kalıyordu. Şimdi uncuya para vermeden un getirem, getirmiyor. Arabayı sattım un parasını çıkarmak için.
Yani peşin para vermen için.
He vallahi arabayı satmışım.
Bu sorun temel şeyi Covid on dokuz Mart ayında ceyran eden dünya çapında bizi de etkiledi. Bu son zamanlarda artık esnafımız zor duruma düştü. Şimdi hiçbir fırıncımız bir torba un bulamıyor. Beş torba buradan, dört torba bundan idare ediyoruz. E tabi bunun da bir yere kadardır. İlla bir yerde tıkanacağız. Tıkandıktan sonra bizim fırınlar kapanacak. Uncuya gidiyoruz. Normal un üç yüz seksen liraya açtı. Ee, O T M verdiği un şimdi bize yüz seksen beş liradan veriyorlardı. Bugün iki yüz seksen lira istiyorlar. O artı bulunmuyor. Fabrikalara verdikleri buğdayı e, diyelim ki on bin tonsa Mardin fırıncılarımıza iki bin ton gelmesi, bin ton gelmesi. Kimi arıyorsak unumuz bitmiştir, buğdayımız bitmiştir. Bu sıkıntıların içindeyiz. Var olan bir şey yok çekiyorlar. Diyelim şimdi buğdayı verdi devlet. E diyelim ben iki bin ton aldım.
Ben yüz tonu dağıtıyorum fırınlara. O bin dokuz yüz tonu da kendi buğdayıma karıştırıp üç yüz seksene satıyorum. yüz seksen yerine üç yüz seksen. E, devlet de bunu araştırıp bakmaları lazım. Ben sana on bin ton vermişim. Kime verdin sen bunu? Fatura kesiliyor. Fatura kesmek çok kolay bir şeydir. Şimdi herhangi bir fırıncıya beş yüz torba fatura kesersen eyvallah der. Onu gösteriyor, ben mesela A firmasına işte beş yüz torba vermişim. E o elli torba vermemiş. Tabii denetime indikleri zaman ibraz ediyor faturaları. İşte A firma, B firma, C firma. Hepsine biz un vermişiz, buğdayımız bitmiştir. Oradan o firmalara telefon edilse her şey ortaya çıkar. Ha, benim bir fırınım var, bir fabrikam var. Ben diyelim elli torba vermiş bana, adam beş yüz torbaya bir denetim yapıldığı zaman bana oradan arasalar, arkadaş sen beş yüz torba almış mısın? Ben yok diyeceğim zaten. Her şey ortaya çıkacak. Denetimin eksikliğidir. Bir on on beş gün sonra fırınlarımızın diyelim beş yüz tane fırınımız varsa ancak elli altmış tane kalır ayakta. Çünkü satacak bir şey kalmadı, peşin un alacak. Arabası vardı, sattı gitti un aldı. E o da zarar etti. Artık satacak da bir şeyimiz kalmadı. E bugün Türkiye çapına baktığınız zaman en düşük ekmek Mardin'dedir. iki yüz gramı iki lira fiyat olarak. Ee, İstanbul gibi bir yerlerde, bazı başka yerlerde halk ekmeğin sattığı ekmekle benim sattığım ekmek aynı fiyattadır. E ben halk ekmeği değilim ki. Halk ekmeği devletin verdiği undur, devletin verdiği mayasıdır, bilmem neyidir, işçisidir. E bende o yok. Ben gidip bir torba un üç yüz seksen lira alıyorsa çıkarıyorum, ekmek satıyorum, o üç yüz seksen lira un parası çıkmıyor elime. Bırak işçilerimi, mayayı, katkıyı, onları hepsini bir kenara bırak. Ya doğru dürüst bir fiyat verilecek veyahut da fiyat verilmezse, ha ufak bir şey verilirse yarın o bir gün bütün fırınlar kapanır, sıkıntı yaratır. Çünkü un bulamıyor. Veyahut da bu unu yüz seksen beş lira dedikleri unu tespit edecekler. Kime veriliyor, kime verilmiyor. Bu un, buğday nereye gidiyor? Bugün en büyük, en büyük çabayı gösteren fırıncıdır. Savaşta da fırıncı çalışıyor. Covid on dokuzda da bütün fırıncılarımız çalıştı. Evlerine tek tek ekmek teslim ettik. Bu kadar cefa çekiyorsak illahi bir de güzelliği olacak. Ama bu kadar cefa çekiyorsa akşamleyin evime ben beş ekmek götüremiyorsam o fırını kapatır giderim ben. Şimdi biz de diyoruz ki buğday çok. Yüzde sekseni, yüzde doksanı ihracat yapıyoruz. Bu ihracatı kapatsınlar. Mardin'e zaten Türkiye'ye eder zaten. Ukrayna'dan getiriyordu, kapandı. Rusya'dan geliyordu, kapandı. Bugün yani dışarıdan gelen yüzde doksan buğday kapandı şimdi. E nereden artık gelecek bize buğday? İhracat devam ediliyor. İhracatı da durdursalar o buğday bize kalacak. Sıkıntılar bunlardır. Tabii devletimiz de, devlet şeylerimiz de onlar da biliyorlar bunlar nedir, neyin nesidir. Biz onlara akıl verecek <laughs> değiliz ama bir yerde de dur diyecekler. Bugün diyelim ki Türkiye'de on milyon ton buğday geliyor. E bunun on milyonu, beş milyonu ihracat edersen beş milyon Türkiye'ye yetmez ki. İşte Rusya kapandı, Ukrayna kapandı. Zaten ondan şimdiye kadar sıkıntı yaratmaya başladı bizde. on beş gündür biz de un bulamıyoruz. Yani savaş başladığı günde Bu ihracı durdursaydılar bugün bu sıkıntıya düşmezdik. Şimdi bizim fiyat vermek mecburiyetinde kalacağız. Artı mazotudur, elektriğidir, doğalgazı, kabuğu, yani bizim tabii fırıncılarımızın çalıştığı şeyler. Bugün ben buğdayımı ektiğim zaman devlete satmıyorum ofiste. Gider bir ambar tutuyorum. O buğdayı hep oraya kapatıyorum, kilidi vuruyorum. Gider evimde oturuyorum. iki yedi yüz elli iken bugün altı geçti. altı lirayı geçti. Adam halen stoğu yanındadır. Buğdayı satmamış. Geçen senenin buğdaları. E adam bunu satmazsa uncu ne yapacak? Uncu nereden buğday getirecek? Tabii altı lirayı geçecek, yedi lirayı bulacak. E bizim giderlerimiz hep bunlardır. Şimdi mazot. Nereden nereye? Kabuk. Kabuğun tonu sekiz yüz lirayken bugün üç bin lira. Yani fırıncının çalıştığı sigorta, asgari ücret, bunlar hep fırıncının sırtında bir kamburdur. E burada fırıncı nereden getirecek bunu? Bizden ama hala biz iki liraya ekmek satıyoruz. Her şey yükseldi, her şey yüzde yüz gitti. Bugün hesabını yapıyoruz, ekmek dört ile dört buçuk lira satılması lazım. E bunu da yapamıyoruz. Yani gerçek hesaba bakarsan. Biz de diyoruz ki fırıncının kazancı yüzde onsa yüzde beşe düşürelim. Yani bu ekmeği yiyen bizim vatandaşımızdır. Yine benim kardeşimdir, senin kardeşindir, senin evindir. Şimdi Mardin'i ayakta tutan üç dört tane fabrika var. Un fabrikaları. Bize un veren. Tabii o da yeterli değil. Aldığı miktar az. dört beş tane fabrika hiçbir zaman bizim fırıncıları unsuz bırakmamış. Ha on torba, yirmi torba, yirmi beş torba. Ama yüklü alan firmalar bir torba satmıyor. Anlattığım üç dört fabrikanın ufak bir miktarları var. Diyelim yüz ton almış. O yüz tonu adam bize veriyor. Ama bin ton alan bir torba bize vermiyor. yüz tonla işte bütün fırıncılar idare ediyor. Bunda on torba, bunda yirmi torba, buna otuz torba. E ne kadar böyle devam edeceğiz? E fırıncıda zaten para yok. Parası bitti zaten. Bu iki senedir cepten yiyor. Yani artık güç kalmadı gidip aşağıya inecek. Al sana yüz torba parası ver. Artık mecbur kalıyorlar. Sağdan soldan para toplayıp o daha yirmi otuz torba alacak. Her bir fırında beş torba, altı torba. O da günübirlik getirdiğimizdir. Türkiye Devlet Mahsullar Ofisi. Denetim kurulları vardır onlara. Denetlemeyi hemen devreye sokmaları lazım. Öyle gidecekler, oturacaklar, beş dakikada işi bitirip çıkacaklar değil. Bakacaklar, takip edecekler. Sen bana bin ton buğday vermişsen takip edeceksin son buğdaya kadar. O zaman bu sıkıntılar yaşayamayız. Rahat rahat çalışacağız. Yani bizim devletten, büyüklerimizden dileğimiz, isteğimiz budur. Yoksa gel al sana bin ton, iki bin ton. Ben zengin oluyorum. Halk fakirleşiyor, ben zengin oluyorum.